Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda İrem var. İrem'le bugün diş hekimliği üzerine konuşacağız. İrem, bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Merhaba arkadaşlar, adım İrem. Selçuk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne 2014 yılında başladım. 5 yıllık bir eğitim sonucunda 2019'da mezun oldum. Şu an özel bir muayenehanede Anamur'da, memleketimde çalışıyorum.
Her zaman olduğu gibi belirli konu başlıklarımız var arkadaşlar. Yavaş yavaş o konu başlıklarından devam edip sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Öncelikle ben direkt üniversite hayatına giriş yapmak istiyorum ve bize gördüğün derslerden, hocaların ders anlatış stillerinden ve de birazcık sınavlarla ilgili bilgi verebilir misin?
Tabii. Diş hekimliği teorik eğitimin yanı sıra aynı zamanda pratikte bir eğitimin verildiği bir fakülte. Teorik eğitimden bahsedersek hem diş hekimliğinin kendi ana dersleri var hem de aynı zamanda tıp derslerini de görüyoruz. Pratik eğitimde genelde daha çok zorlanıyor öğrenciler. Teorikte bir şekilde hani hallediyorsun, dersi çalışmak zorundasın zaten. Bu arada diş hekimliğinde bir dersten kalınca direkt sene tekrarı yapılıyor. Bu stajlar için de aynı şekilde geçerli. Mesela tıp fakültesinde bir stajdan kalırsan direkt hani o stajın süresi kadar uzuyor. Ama diş hekimliğinde sadece bir sene boyunca aynı stajı veya aynı dersi kaldığın dersi alıyorsun. O yüzden direkt bir sene kaybetmiş oluyorsunuz. Mutlaka o yüzden en önemsiz ders olsa bile aşırı özen göstererek çalışmanız gerekiyor. Hepsine ayrı önem vermeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi teorik dersleri bir şekilde dersi çalışarak geçebiliyorsunuz üzerine düşerek. Pratik derslerde pek öyle olmuyor. Biraz şans da işin içine giriyor. Hocaların ders anlatış şekillerine gelirsek, mesela ilk derse geldiğimizde birinci sınıfa, ilk sınıfa girdiğimizde direkt hocamız Latince olarak kelimelerden bahsedip hani biz biliyormuşuz gibi düşünerek anlatmaya başlamıştı. Yani tabii ki hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bunu kendisi şu şöyle bu böyle diye açıklamıyor. Sen bir dahakine onu öğrenip geliyorsun. Ama genel olarak tabii anlatıp geçenler de oluyordu. Bir şekilde sen bu dersleri çalışarak öğreneceksin. Önemli olan çalışmak zaten. Pratik dersler dediğim gibi daha önemli. O yüzden hani el işi olduğu için onlara daha çok önem veriliyordu bizim okulda.
Peki o zaman şimdi bize staj ve iş imkanlarından bahsedebilir misin? Bir de ne kadar staj yapıyorsunuz?
Evet. Üçüncü sınıfta çok az bir dönem, 1-2 haftalığına bir dolgu yapmaya çıkmıştık. Onun dışında stajlar 4. ve 5. sınıfta oluyor asıl olarak. Fakültenin kendi içinde, fakülte hastanesinde staj görüyoruz. Yarım gün olarak zaten diş hekimliği fakültesinde 5 yılda sabah 8 akşam 5 gibi bir şey oluyor. Yani memur gibi oluyorsunuz. Yarım gün fakültede staj görüyorsunuz. Yarım günde aynı şekilde derslere giriyorsunuz. 4 ve 5. sınıfta direkt olarak hasta üzerinde hani çalışma imkanınız oluyor. Asistanlar sizi sadece aralarda gelip kontrol ediyorlar. Ama hiçbir şekilde ücret almıyorsunuz. Hatta bazen malzeme paraları da kendi cebimizden çıkıyor. Yani hastanın tedavisini yapıp üzerine para ödüyor gibi bir şey oluyor. <laughs>
Çok kötüymüş.
Evet. Diş hekimliği fakültesine gelmek için herkes belirli bir çaba gösteriyor ve sonucunda tekrar fakülteye geldiğinde daha fazla çabalaması gerektiği bekleniyor. Böyle olunca mezun olunca her şeyin çok güzel olacağını düşünüyor. Çok mükemmel bir ortam onu bekliyor gibi oluyor. Hani böyle bir beklentisi oluyor herkesin. Bende de vardı. Ama mezun olduktan sonra işler eskisi kadar güzel değil. Devlete atanmak isteseniz eskisi gibi kolay atanılmıyor. Mesela bizde de aynı tıp fakültesindeki gibi kura sonucu atanılıyor. Yani herhangi bir sınav yok. Kura çekilerek hani hiçbir puan falan yok.
Ondan dolayı şu eskiden hani daha fazla kontenjan vardı. Çok fazla kişi alınabiliyordu. İsteyen herkes atanabiliyordu ama şu an kontenjanlar çok düştü. 3000-4000 kişinin başvurduğu yerde 300 kişi falan alınıyor. Öyle söyleyebilirim. Ve devletteki maaşlar da sizi tatmin etmeyecektir ileriki dönemlerde. Yani bir diş hekimi için bence yeterli değil. Özel sektöre gelecek olursak özel sektör de eskisi kadar rahat değil. Çünkü çok fazla mezun bekleyen diş hekimi var. Kontenjanlar çok fazla arttı, fakülteler çok fazla arttı. Ondan dolayı özel sektördeki insanlar, hani işverenler sen gidersen yerine başkası gelir mantığındalar. Senin çalıştırabildiği kadar çalıştırıyorlar ve karşılığında sana verebilecekleri en düşük ücreti veriyorlar. Böyle bir kaos var dışarıda. Ayrıca bir de hekimlerin yanı sıra teknisyenler de işveren olabiliyor. Yani teknisyen senin altında çalışması gereken bir insan ama senin patronun olunca işler iyice karışıyor. Yani yeni gelecek, yeni mezun olacak arkadaşlara bu yönden hani teknisyen yanında hiç başlamamalarını tavsiye edebilirim.
Birazcık da kampüsünüzden ve ulaşım durumundan bahsedelim.
Selçuk Üniversitesi'nin kampüsü bayağı büyük bir kampüs, büyük bir alana yayılmış. Ulaşım durumu Konya'da genel olarak kolay. Üniversitenin içine tramvaylar gelebiliyor. Belirli fakültelerin önüne kadar geliyor tramvaylar. Ayrıca bunun yanında dolmuşlar da belirli bir yerlere kadar geliyor. Tramvaylar ücretsiz ulaşım sağlıyor kampüs içinde. Ayrıca bisikletlerle de ulaşım sağlanabiliyor kampüs içinde. Bunlar ücretsiz. Kampüsüne gelecek olursak kampüste bir sürü ulaşabileceğiniz imkanlar var. İki tane AVM var. Onun dışında Bosna Hersek Mahallesi'nde kurulmuş bir öğrenci mahallesi gibi geçiyor. Bosna Hersek'te zaten ulaşabileceğiniz istediğiniz her şey mevcut. Yani bunun için özel olarak bir merkeze gitmenize gerek yok. Kampüsün içinde yurtlar da var. Devlet yurdu çıkmayanlar kalmak isterlerse okulun kendi yurdunda barınabiliyorlar, Atatürk yurdunda. Devlet yurtları da var kampüs içinde, hem kız hem erkek olmak üzere. Bizim fakültede ise biraz daha şey, mesela bizim fakültede kantinimiz hastalarla beraber ortak olarak kullanıyorduk. Ayrıca kendimize özel bir kantin yoktu. Hastalarla biraz iç içe yiyip içiyor gibi oluyorduk. O yönden birazcık kötü oluyor tıp ve diş hekimleri fakültelerindekiler için.
Bize dedin ki pratik derslerimiz var.
Evet.
Ben de biliyorum ki diş hekimliği okuyan arkadaşlarımdan siz sabun falan kesip böyle diş kalıpları çıkartıyorsunuz falan filan.
Evet. <laughs>
Bu pratik dersler için el becerisi ya da yetenek önemli mi? Mesela el becerisi olmayan birisi sonradan bunu kazanabilir mi?
Evet, bence kazanabilir. Yani bu aslında bence çok takılınması gereken bir problem değil. Diş hekimliğine gelirken insanlar hep bunda bir kararsız kalıyor. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Ama şöyle bir şey var, zaten yeterince pratik dersimiz oluyor, yeterince ödevlerimiz oluyor. Yani başkası bir seferde yapabiliyorsa sen 3 kere denersin, 5 kere denersin ama sonucunda sen de yapabilirsin. Yani bence buna hiç takılmanıza gerek yok. Önemli olan zaten diş hekimliğinde hani el becerisini bir şekilde aşarsınız, insanlarla ilişkinizin iyi olması, iyi iletişim kurabilmeniz, psikolojik açıdan rahatlatabilmeniz hastayı. Bunlar daha önemli.
Mezun olduktan sonra uzmanlığı düşünen arkadaşlar için de birazcık bilgi vermek istiyoruz. Bize uzmanlıkla alakalı bilgi verebilir misin?
Tabii ki. Şimdi iş imkanlarının biraz kötü olduğundan bahsettim. Yani eskisi kadar iyi değil. Bu yüzden artık uzmanlığa yönelen daha fazla öğrenci var. Hatta biraz özelde ya da devlette deneyip de yok ben yapamayacağım, en iyisi uzmanlık çalışayım diyenler de oluyor.
Eskiden uzmanlık yapmak için sadece doktora yapılıyordu. Biz 5 yıllık bir eğitim aldığımız için zaten yüksek lisans mezunu gibi oluyoruz. Eskiden sadece doktora vardı ama artık DUS diye bir imkanımız da var. Bu da hani aynı TUS sınavı gibi onun dişte uzmanlık sınavı olan hali. Bu ikisinin farklılıkları var. Genelde insanlar bunda hani kararsız kalıyor. DUS'a mı girmeliyim yoksa doktora mı yapmalıyım, ne yapmalıyım diye. İkisinin de kendine göre avantajları ve dezavantajları var. DUS'u düşünmek isterseniz öncelikle çok zorlayıcı bir süreç gerektiriyor. Gerçekten kendinizden çok fedakarlık etmeniz gerekiyor buna çalışmanız için. Yani en az bir yıl kendinizi kapatıp hiçbir sosyal aktivite yapmayıp odaklanmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla dediğim gibi artık uzmanlığa yönelen öğrenci sayısı var ve kontenjanlar da bir o kadar az. O yüzden hani bir yıl çalışıp da tüm çabanız çöpe de gidebiliyor. Hani TUS gibi şey de değil. Yılda iki kere de yapılmıyor. Yılda bir kere yapılan bir sınav. O yüzden bir yıl çalışıp tüm emekleriniz çöpe gidebilir. Bunu göze almanız gerekiyor hani birazcık da. Ama DUS'un doktoraya göre avantajı orada kadrolu bir çalışan oluyorsunuz. O yüzden hani maaş alarak çalışmış oluyorsunuz. Ve doktora kadar hani akademik makale yayınlamanıza aşırı fazla gerek yok. Yani sadece hani belli başlı şeyleri yapmanız yeterli diye biliyorum. Doktora da ise hiçbir ücret almadan çalışıyorsunuz, öğrencisiniz. Ama yine çalışıyorsunuz. Ama bunun dışında doktora da hani hem okulda çalışıp hasta bakıp hem de dışarıda özel bir yerde çalışıp veya devlete atanma imkanınız da oluyor. Bu da doktoranın dezavantajı mı avantajı mı bilmiyorum çünkü çok yorucu oluyor. Bütün günler dolu oluyor. Onun dışında DUS'ta eğer girdiyseniz uzman unvanını alıyorsunuz. Uzman diş hekimi oluyorsunuz. Doktorada ise doktor unvanını alıyorsunuz. Doktoranın yurt dışında da geçerliliği var. Bu yönden daha avantajlı olabilir.
Videonun başında İrem'in bizi bilgilendirdiği üzere İrem geçen sene mezun oldu ve bir süredir de çalışıyor. Benim merak ettiğim şey meslek hayatında yaşadığın bazı zorlukları böyle diş hekimi adayı olan kişilerle paylaşabilir misin?
<laughs> Paylaşayım. Şöyle, okulda zaten birçok zorlukla karşılaşacaksınız. Yani istemediğiniz kadar fazla şey olacak, zorluklar karşınıza çıkacak. Ama hani pes etmemeniz gerekiyor bunlarda. Birazcık hani asistanların, hocaların, hatta bazen oradaki sekreterlerin, hizmetlerin bile sizi azarlamasına alışık olmalısınız. Yani diş hekimliği fakültesi öğrencisi biraz bu yönden ezilen bir öğrenci. Hani aslında 4. 5. sınıflarda direkt olarak hasta bakıyoruz. Hastalarımızı kendimiz ayarlıyoruz. Hatta onları alıyoruz, tedavi ediyoruz. Her şeyleriyle biz ilgileniyoruz. Kendi numaralarımızı veriyoruz gerekirse. Ama buna rağmen bir hekim gibi değil, yani öğrenci gibi bile değil, daha aşağı görülebiliyor yani bu konuda. Bunları bir kenara bırakırsak aslında hani birazcık eğlenceli yönleri de var. İlk staja çıkmaya başladığımda 3. sınıfta ilk bize dolgu yaptırmışlardı. İlk dolgumda hasta geldi, zaten biraz bize temiz ağızlar verdikleri için çok ufak çürükleri olan hastaları veriyorlardı. Hasta geldi, 24 yaşında bir kız, dedi ki benim dedi hani ilk dolgum, biraz korkuyorum, ne yapmalıyım sizce falan. Benim de ilk dolgum yani, benim de ilk dolgum diye bana hani şey yapamadım orada.
Dedim ki ya siz merak etmeyin, biz burada sürekli yapıyoruz. Hani bizim alışık olduğumuz bir şey zaten. Hani hiç korkacak bir şey yok vesaire diye hastayı rahatlatmaya çalıştım ama ben ondan daha çok korkuyordum orada. Yine ilk dolgular zamanında 3. sınıfta başka bir hastada biz sürekli alışmışız. Fantom çenede yapıyoruz sürekli. Hani hastada değil fantom çene, canlı bir şey değil yani o. O yüzden alışmışız, hani hiçbir şey yok, ses yok, orada bir insan yok, düşünen bir şey yok. Ona alıştığımız için ben bir an kendi kendime konuşmaya başladım. Dedim ki iğrenç oldu. <laughs> Yanımdan da hastayla şöyle bir an göz göze geldik.
Hasta ne dedi?
O an yanımda da bir arkadaşım duruyordu, beni izliyordu. Yok ya dedi, saçmalama çok güzel olmuş vesaire. Neyse ki hasta iyiydi, hiçbir problem çıkartmadı yani, hiçbir şey dememişti. Hastalarımızı bir de kendimiz ayarlıyoruz, kendimiz buluyoruz dedim. 4. 5. sınıftaki stajlarda belli bir barajlarımız oluyor ve genelde bu barajlar için hani senin hasta bulman gerekiyor. Çünkü fakülteye gelen çok fazla hasta oluyor ama onun sana uygun olmuyor. Hani farklı problemleri de oluyor. O yüzden senin tek tek inceleyip hastaları bulman gerekiyor. Zar zor bir hasta bulduğumuzda da onu kaçırmamak için elimizden geleni yapıyoruz ve bazen gerçekten çok saçma sebeplerden dolayı ekildiğim, yani büte kaldığım zamanları hatırlıyorum. Bunlara örnek verebilirim eğer istersen.
Olur.
Bir tane hastam yani gerçekten çok fazla beni ekmişti. Bir uyuyakaldığı için ekti, bir başka sebeplerden ekti. En sonunda artık dedim ki kesin gelmeniz lazım bugün. Ve o gün de randevu saatinde arıyorum. Bana dediği şey, şu an mukabeledeyim. Benim için Allah senden daha değerli değil, gelemem dedi. <laughs> Yani bu yönden bunların çilesini her zaman siz çekiyorsunuz. Her zaman siz suçlusunuz.
Hepimiz biliyoruz ki maalesef şu an korona dönemindeyiz. Benim merak ettiğim şey şu an bu dönemde sen çalışıyorsun aynı zamanda.
Evet.
Bununla ilgili okuldayken, yani okurken bu tarz bir eğitim almış mıydınız?
Şöyle, bize okulda hani her zaman öğretilen şey her hastaya hepatitliymiş gibi yaklaşın. Yani her hastanın bulaşıcı bir hastalığı varmış gibi düşünerek yaklaşmalısın ve tedbirlerini ona göre almalısın. Çünkü hastalar zaten hepatitli veya AIDS'li olduğunda bunu söylemekten çok çekiniyorlar ve çoğunluğu söylemiyor zaten. O yüzden her hasta hepatitliymiş gibi yaklaşıp önlemlerimizi alıp hani ona göre tedavi uygularsak hiçbir sıkıntı kalmayacaktır ortada. Zaten hani kullanılan siperliktir vesaire bunlar bizim rutinimizde olan şeylerdi. Çok fazla tükürük sıçratan veya kanlı işlemlerde bunları zaten kullanıyorduk. Fakat bu koronanın farkı olarak şunu söyleyebilirim. Bunun damlacık yoluyla yayılan bir enfeksiyon olması, bir virüs olması ve bu yüzden de diş hekimleri de hava basıncıyla çalışan aletler kullanıyor ve o hava basıncıyla çalışan aletlerdeki çıkan aerosoller havada asılı kalabiliyor, yüzeylere yapışabiliyor ve bu sadece diş hekimini veya çalışanları değil, bundan sonraki gelecek hastayı da etkileyebiliyor. O yüzden hani biz kendi kliniğimizde bir saat aralıklı hasta bakmaya karar verdik. Şu an bir saat ara vererek randevuları yazıyoruz. Bu şekilde yani korunma olarak öncekinden pek de farkı yok yani. Kendimizi zaten yeterince korumamız gerektiğini bize öğretiyorlar.
Size vereceğimiz bilgilerin sonuna geldik. Son bir soru var elimde. Bunu da hemen İrem'e sormak istiyorum. Şimdiki aklın olsaydı Yine aynı bölümü ve aynı üniversiteyi seçer miydin?
Seçerdim. Aynı bölümü kesinlikle seçerdim. Çünkü mesleğimi çok seviyorum. Zaten ben isteyerek de yazmıştım ve içindeyken daha da çok sevdim. Şöyle bir şey var. Sevmeyen bu mesleği yapamaz bence. Çünkü gerçekten zor ve uğraş gerektiren, sabır gerektiren bir meslek. O yüzden sevmeden yapabilmeniz çok zor. Mutsuz bir insan olursunuz. Aynı fakülteyi seçerdim galiba. Selçuk Üniversitesi'nin eğitiminden memnunum. Yani pratik olarak bize güzel bir eğitim verdiklerini düşünüyorum. Fakat sadece Konya olması biraz şey <laughs> ama onda da hani çok bir problem yaşamadım. Kolayca alıştım yani.
Peki o zaman son olarak bizlere vermek istediğin bir bilgi var mı?
Yeni gelecek, yeni tercih edecek arkadaşlara tavsiye niteliğinde belki bir şey söyleyebilirim. Ben ilk diş hekimliğini yazmaya karar verdiğimde üst sınıflara sorduğumda istisnasız herkes sakın gelme, çok zor, çok pişman olursun, yolun başındayken vazgeç vesaire tarzında şeyler söylemişti. Bence bunlara çok da kulak asmamanızı öneriyorum ben size. Tamam, her şeyin bir zorluğu var ama onlar yapıyorsa siz de yapabilirsiniz. Sizin hiçbir farkınız yok. Yani onlar o kadar zor görüyorsa onlar için de geç değil, her an bırakabilirler. <laughs> Yani ben böyle düşünüyorum. Bence kararınızda eminseniz, yani ne yapmak istediğinize kesin karar verdiyseniz o yolda ne olursa olsun yürümenizi öneriyorum.
Umarım sizlerin de aklında olan soruları İrem cevaplayabilmiştir. Eğer yine de aklınızda kalan sorular varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben o yorumları İrem'e ileteceğim ve cevaplayacağız.
Seve seve cevaplarım.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için de.
Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.